Ayşegül'ün ağacı.
Hadi hop.
Porselen tabaklara dikkat.
Biliyoruz. Büyük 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 annemizin tabakları.
Doğum günün kutlu olsun Ayşegül.
<laughs> Merak etme, seni unutmadım küçük obur.
Doğum günlerinizi ağaçta kutlama fikri de nereden çıktı?
Yüksekte yenince pasta daha lezzetli oluyor.
Siz bunu anlayamazsınız.
Ayrıca bu ağaçlar bizim doğduğumuz gün dikilmiş. Her birimizin kendi ağacı var boyumuza göre. Bir büyük, bir orta, bir de küçük. Tıpkı bizim gibi. Ali, ama senin ağacının en küçük olması gerekiyordu. O zaman benimki hiç büyümemiş mi? Belki de sulamamız gerekiyordu. 12 kere su verdim baba, yeter mi?
En iyisi bu işi bir uzmanına danışalım.
Şu işe bak sen. Bu ağaç hasta. Diğerlerine de bulaşmasından korkuyorum. Şu an aletlerim yanımda değil. Ağacı kesmek için birkaç gün sonra gelebilirim.
Kesmek mi? Baba, ağacı kesmeyeceğiz değil mi?
Ayşegül'ün ağacı yüzünden benimkinin de hastalanmasını istemiyorum.
İstersen benim ağacımı paylaşabiliriz.
Teşekkür ederim Orhan.
Doğum günün kutlu olsun Ayşegül.
Herkes pasta aldı mı? Ben de şu pastanın bir tadına bakayım.
Sağ ol Ceren. Ben istemiyorum. Al sen ye.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok naziksin.
Hadi açsana. Bugün sende bir gariplik var zaten.
5000 parça mı?
İlk 3000 parça için biraz konsantre olman gerekiyor. Ondan sonrası çocuk oyuncağı. Ne oldu, yoksa beğenmedin mi?
Hayır, çok beğendim. Ama zavallı ağacım hastaymış.
Doğum günü ağacın mı? Olamaz.
İnanamıyorum Zeynep, duydun mu? Bugün çok eğleneceğiz.
Ha? Bence gidip botanik amcayla konuşmalısın. Evet doktor. Hastamızın şikayeti neymiş?
Sana kafama göre hastalık isimleri sayacak halim yok.
Ben sayabilirim. Su çiçeği, sarılık, kızamık. Çok basit. Ha, yaprak yağıyor. Ağacın birden yaprak dökmeye başladı Ayşegül.
Bu iyi mi yoksa kötü bir işaret mi Kerem?
Analiz yapmam gerek. Takım çalışması. Sen bize ne gördüğünü söyleyeceksin. Ceren ve ben de kitaplardan bakacağız.
Ama ben ağaçlardan anlamıyorum ki. Size zaman kaybettiririm. En iyisi ben senin yapbozuna uğraşayım. Seni epey bir dertten kurtarmış olurum.
Halkalar görüyor musun bakalım? Ha?
Evet, ne kadar güzel.
Ah, hepsi mavi.
Buldum. Mantar sporlarının yaptığı bir hastalık bu. Ve bu hastalığın adı da Monilia.
Monilya mı? Hiç böyle bir şey duymadım.
Ha, ağacın gövdesinde ve yapraklarda ortaya çıkıyormuş. Durum ciddi.
Aa, çok fena. O kadar sulamamam gerekiyormuş.
Evet, çok fena, evet. Tamam, ona hemen bir şok tedavisi uygulayacağız şimdi, tamam mı?
Her şey hazır doktor. Pülverizatör, kireç ve bakır sülfat.
Ali, ne yapıyorsun sen?
Benim ağacım seninkinin mikroplarını kapmak istemiyor.
Baban tam bir astronota benzemiş. Burası ay üssü. Beni duyuyor musunuz Bip?
Yaptığın karışım tehlikeli mi?
Olabilir. Eğer baban kendisini koruyamazsa masmavi olabilir.
Aynı yapboz gibi.
Umarım işe yarar. Kerem, ağacımın durumu iyiye gitmiyor.
Bu çok normal. Birkaç gün daha geçsin. Ağaçta yapraklar oldukça umut da var demektir.
Ağaçta yapraklar oldukça umut var demektir.
Benimki de hasta olmaya başlıyor.
Ayşegül, Vedat'a telefon ettim ve birkaç gün sonra uğrayacağını söyledi. Bak canım, sana bir ak ağaç fidanı aldım. Eski ağacının yerini tutmayacağını biliyorum.
Ama niye ağlıyorsun Ayşegül? Yeni bir ağacın oldu işte.
Asla doğum günü ağacının yerini tutamayacak. Senin başına geldiğini düşünsene.
Çok üzülürdüm. İstersen benim ağacımı da paylaşabiliriz.
Geliyor musunuz? İp atlamada Emel'in takımını yenmek için birkaç kişi daha lazım. Hadi gel, biraz kafan dağılır.
Vedat abi yarın sabah geliyor.
Ağacında hala hiçbir yaşam belirtisi yok mu?
Ha?
Baba!
Oh. Ha, olamaz. Galiba çok büyük bir hata yaptım.
Bak ne göstereceğim. Aa! Sana yemin ederim ki buradaydı baba. Hayal falan görmedim. Yeşildi. Küçücüktü.
Hayır, kusura bakma. Ben hiçbir şey görmüyorum Ayşegül.
Gecikme için özür dilerim. Ufak bir aksaklık yaşadım da. Kamyonet bir türlü çalışmak bilmedi. Önce bujileri temizledim. Karbüratörü söktüm. Ateşlemeyi kontrol ettim. Sonra bir de ne göreyim? Asıl benzini koymayı unutmuşum.
Vedat, bu sefer benzin koyduğundan emin misin?
Bir kontrol edeyim.
Ayşegül, orası çok tehlikeli. Bırak da Vedat abin işini yapsın.
Babanın sözünü dinle. Ağacın çok kötü bir hastalık geçirdi ve sonunda onu kaybettik.
Hayır, kaybetmedik. Üzerinde bir yaprak vardı.
Canım kızım, iyice baktık ya, üzerinde hiçbir şey yoktu.
Kerem ve Ceren buraya gelmezse ağaçtan inmeyeceğim. En azından onlar bana inanır. Nereye gittiğini bilmiyorum ama üzerinde yaprak olduğunu gördüm.
Ayşegül, ağaçtan inmeye söz vermiştin. Vedat'ı bütün gün burada tutmaya hakkımız yok.
Ayşegül'ün yaprak görmüş olması mümkün. Biz ağacı tedavi ettik. Bir şok yaşadı ve yavaş yavaş kendine geliyor. Ona biraz zaman tanıyalım.
Ben de ona inanıyorum. Ayşegül öyle abuk subuk şeyler anlatacak biri değildir. Ayakları yere basan bir kızdır. Yani bir ağaca tünemediği zamanlarda tabii.
<laughs> Pekala, şu meşhur yaprağı bulmaya çalışalım bakalım.
Ha?
Kenara çekil, bırak da geçeyim.
Ha?
Ah, yandım şimdi.
Bilerek yapmadım. Dokununca ki çok azıcık dokundum, birdenbire düştü.
Çok normal çünkü genç bir filiz o.
Peki neden bana bir şey söylemedin?
Bana kızarsınız diye korktum.
Tabii ki kızardık. Yaprağı saklaman yüzünden az kalsın Ayşegül'ün ağacını kesecektik. Ceza olarak bütün dökülen yaprakları toplayacaksın. Şimdi doğru gübre yığınına. Verdiğimiz rahatsızlık için kusura bakma. Ağacı biraz kendi haline bırakıp gelişimini gözleyeceğiz. Hey, benzini tam depo doldurtmayı unutma.
Ay çok fena kokuyor. Nedir bu?
At pisliği, gübrelerin kralıdır. Ağacın şu anda iyileşme döneminde ve bu gübreye bayılacak.
Yapraklarının yeniden yeşermesi için onu biraz şımartmak gerek.
Ya benim burnum ne olacak? Onu şımartmayı düşünen yok mu?
O da tıpkı bizim gibi bir canlı. Kendine gelmesi için biraz cesaretlendirmeye ihtiyacı var. Onunla konuşmalısınız. Evet, kim başlıyor?
Ona ne diyeceğimi tam olarak bilmiyorum. Ağaçla konuşmak biraz saçma değil mi?
Sen bu işi bana bırak. Satıcı bana dedi ki 5000 parçalık bir yapboz aslında yetişkinler içindir. Ben de ona dedim ki evet ama benim arkadaşım acayip akıllıdır. Satıcı benim at ve kovboylu yapbozu almamı istiyordu. Aslında onu dinlemem gerekirdi. Çünkü masmavi okyanustaki adayı yapmak çok zormuş. Sence ne yapmalıyım?
<laughs> Zavallı ağaç.
Ayşegül'e yeni bir hediye mi alsam?
Önce suda boğulmuştu.
Ayşegül öyle saçma sapan hediyeler alabileceğim bir kız değildir çünkü.
Şimdi de bir sözcük yığınının altında ezilip kalacak.
Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
<laughs> Bak. <laughs> Teşekkür ederim Kerem. Bana en güzel hediyeyi verdin. Ağacım artık resmen kurtuldu. Senin yardımın sayesinde.
Doğum gününü yeniden kutlayabiliriz Ayşegül. İlk kutlamamız çok kötü geçmişti biliyorsun. Bu seferki daha mütevazı 50 parçalık bir yapboz işte.
Aa, çok teşekkür ederim Ceren. Galiba bunu tamamlayabilirim. <laughs>
Hey, benim ağacımın üzerinde garip bir şey var.
Ah, ama sen bilerek mi yapıyorsun? Bu seferki kutlamamız lütfen mahvolmasın.
Ağacım hastalandığında neler hissettiğimi şimdi anladın mı kardeşim?
Bu da başka bir hastalık, oidium.
Kesilecek mi?
Hayır, çok ciddi bir şey değil. Kolay iyileşilen bir hastalık.
Ah, ben bu hastalığa hiç yakalanmadım. Yani öyle sanıyorum.
Çok ilginç. Gerçekten de pasta yüksekte yenince daha lezzetli oluyormuş. Bunu bilimsel olarak araştırmak zorundayım.